Hello. Çok aldım, çok aldım.
Ne yapıyorlar biliyor musun?
Ben berberinin kıymetini anladım mı? Özledin mi onu?
Aynen özledim.
Buradan berberine seslen.
Hürüm.
Berberine seslen buradan.
Lütfen aç.
Şöyle ortadan gireyim ya. Ne olacak? Bitsin gitsin bu çile stres.
Şimdi bir 11 ile geri kalanı keseriz.
<gasps> Mutlu ol. İyi bak kendine. Çekmiyorum video, kalsın saçı falan da.
<laughs> Şurası.
Hadi gene.
Yani sen değil mi?
Çekmiyorum da.
Makine.
Ay Ege çok kısa.
Önemli.
Oğlum seni askere yollayacağız. Hello. Nasılsınız? Ne haber? Ne yapıyorsunuz? Biz bugün Ege'nin saçını keseceğiz. <laughs>
Kurban.
Heyecanlı mısın?
Evet. Nasıl bir şey olacak diye.
Ben çok heyecanlıyım. Bence içini sıçıp batıracağım, öyle düşünüyorum.
Ben de öyle düşünüyorum.
Eğer... <laughs>
<laughs>
Süper motivasyon. Ben şimdi malzemeleri alacağım. Ayarlayayım, ondan sonra devam edelim.
Tamam.
Arkadaşlar, Ege'nin yoğun talepleri üzerine bu karantina günlerinde, yani kuaföre gidemediğimiz için kapalı her yer.
Aynen.
Zaten açık olsa da gitmezdi. Gidemediğimiz için Ege çok yoğun talepler üzerine dedi ki ne olursun benim saçımı kes, ne olursun ne olursun.
Yalvardım.
Ben de kırmayayım dedim çocuğu. Profesyonel bir saç kesim uzmanı olarak dedim ki neden dedim bu çocuğu kırayım, yapayım.
<laughs> Aynen. İşte zaten.
İlk önce şunu soruyorum.
Ha.
Limon ister misin?
Ya.
Vışt vışt.
İlk önce ama genelde buralar alınır, o yüzden dedim ben.
Tamam ya, biliyorum. Biliyorum. Bunu çalıştırıyoruz.
Tamam.
Hello.
Hı. Şey yapabilirsin bak.
Üş.
Göstereyim istersen. Kendine bakacaksın orada. <laughs>
Şimdi sana neler yapacağım neler. Yılın intikamını çıkaracağım.
Yılların intikamı.
Al bakayım çocuk adam.
Normal ya, yani kötü beceremezsen komple saçı öyle keseceğiz işte, öyle düşün.
Ney?
<laughs> Kulağını kesme.
Keser miyim?
Keser.
Ne olacak, kulağında 5 numara yaparız.
Ah.
Açtım. <laughs> Ben keseceğim ya, inanıyorum.
Kesiyorsun zaten. Yani artık.
Ana bura çok kısa olmuş. Buraya çok
Her yerin 5 olması lazım işte.
Ya 5 çok mu kısa bir şey bilmiyorum.
<laughs> Olabilir ya. 3 kısa zaten. 5 de çok uzun değil ama ya.
Ya bak şurası açıklık kaldı böyle.
Keşke 7 yapsaydım. Keşke.
5 sana uygun değilmiş.
Aynen. Artık kel olacağım. Aa, şarjım bitiyor lan onun. Aa, şarjı takalım onu.
Aa.
Şurada. Neresi lan?
Anda. Bura. Ama ben ne bileyim, sen kes işte 5 olur o falan deyince ben de kestim böyle. Neyse bir şekilde ayarlarım ben oraya.
Kapat aç yapalım, olmadı belki.
Çalışmıyor.
Sen makasla önleri al işte. Yanları manları top.
Şimdi en korktuğum yer burası biliyor musun? Hadi eğlenelim mi biraz?
Ne yapıyorlar biliyor musun?
Ama berberinin kıymetini anladın mı? Özledin mi onu?
Aynen, özledim.
Buradan berberine seslen.
Özledim tabii.
Berberim.
Berberim.
Berberine seslen buradan.
Lütfen aç.
Açık olsa gider miydin şu an?
Giderdim.
Al işte daha şeyin başında söylediğimiz aynen aynen falan yapıyordum. Bu nasıl alıyorlar ya?
Şöyle yapıyor. Üstte kalanları kesiyor mesela.
<laughs> Bitti. Allah'ım ya, kaç yıllık berbersin sen Çiğdem. Biraz ya şöyle ortadan gireyim ya. Ne olacak, bitsin gitsin bu çile stres.
Ya.
Birkaç gün şey olur, uzar sonra.
Aynen birkaç günde değil mi? Hani seninkini de keselim o zaman. Tamam, o kadar kökünden değil ama.
Keselim. Tamam.
Tamam.
Sen bu saçı beğenmezsen tamam mı?
Hı. Tamam.
Sen de benim saçımı kes.
Tamam. Toplarım. <laughs> Çırtıyı keserim.
Çok aldım, çok aldım. Saygımızın olması lazım kuaför ve berberlere.
Aynen.
Anladık mı kıymetlerini?
Uğraşmayalım.
Peki bir şey diyeceğim. Sizce eşitlik önemli bir şey mi?
Evet.
Çünkü bence bırakalım ya bunu. Hani özgür.
Allah Allah, senin saçların sağa sola eşit dağılsın istiyorsun hep.
Özgür olsunlar biraz ya. Hala mı kısa mı istiyorsun daha? Daha kısa istiyorsan tamam.
Bilmiyorum. <laughs> Hayırdır ya.
Ver. <laughs> Ver ver.
En son bu işin ucunda komple kafayı 11'e 9'a vuracağız gibi zaten de.
Evet Ege, ne düşünüyorsun?
Oh. Düşünmek istemiyorum şu an bir şey.
Mutlu değil misin?
Mutluyum, çok mutluyum. Saçlarım kesiliyor aylar sonra.
Yalan söyle. Yalan söylediği için ceza. Gençler, bu işin püf noktası korkmamak. Bırakın akışını. No, no. Çok dip misin be?
Yapacak bir şey yok artık. Bir 11 ile geri kalanı keseriz. Ne yaptın lan?
Ya. Neyse izleriz videolarını ama kötü bir şey yapmadım galiba. Bir buraya baksana. Saçlarının şekli değişti ha.
Hadi bakalım.
Bu saçla derken kesmiyorum ya, böyle kal.
Daha olsun. Seslenmedi öyle.
Bende suç yok. Bak hep engeller çıkıyor. Arkadaşlar şimdi ben kendi saçlarımı keseceğim. Suratım bu arada kıpkırmızı, farkındayım. Bir krem kullanıyorum. Buraları kurutuyor böyle. Deriyi biraz soyuyor. İşte yani. O yüzden buralarım kızarık yani.
Tamam sen 10'la gir ya.
Ona gireyim mi her yere?
He.
Sen bilirsin. Gazan mübarek olsun tatlı şey. Gece son. Biraz sonra bu kapıdan son kez çıkıp yine mutlu ol, iyi bak kendine.
Ya bu Disney mi? 11 dedin ne biliyor musun? 1 santim olması lazım.
Yavaş yavaş olacak işte, üstüne gitme.
Ha.
Bu ne şimdi ya sürekli? Hadi yine.
Hayda. Bunu şöyle takalım.
Güzel gidiyor şu an.
Sesi gitmeye başladı.
Ne bunun markası? Braun, sana sesleniyorum. Ne bileyim ya, haram mısınız ya? Çekmiyorum video, kalsın saçı falan da böyle.
<laughs>
Hadi kardeşim hadi. 100 TL bırak git.
İşte bırak git.
Soda yok. Soda kalmamış hadi. Paramız yok hadi.
Başka makinamız yok mu ya bizim?
Yok.
Ulan hiçbir değişiklik yok mu saçta?
Nasıl yok ya?
Saatlerdir ne kesiyorsun sen?
Bak videoyu açarım baş... Hadi gene.
Burası.
Ya sen de makine...
Çekmiyorum da. Peki sana bir soru soracağım.
Sor.
Depresyona girer misin saçların kötü olsa?
Girmem.
Gerçekten.
Girelim canım, en kötü 5'e vururum işte. 7'ye vururuz.
Bunu baştan söylesene ya.
Ah, 7'ye 5'e vururuz yani.
Ben bu kadar kısıtlı imkana rağmen ilk defa deniyorum falan. Bence çok güzel kestiğimi düşünüyorum. Buradan bütün müşterilerime <laughs> sesleniyorum. İsteyen herkes gelebilir, bu kuaföre açık.
Dükkanı açıyorum.
Bu kuaföre açık, gelin. Burada balkon var, temiz hava. Makinelerin şarjını dolsun, ondan sonra biz çekim yapmaya devam edeceğiz. Bekleyin.
Makine update aldık.
Kaldığımız makine update aldık. Şöyle gösterelim.
Güçlü bir.
Kaldığımız yerden bununla devam ediyoruz. Çok korkuyorum. Ulan bu ne? Elim titriyor zangır zangır. Bu ne? Bu ne?
Bu her yerim saç oldu lan.
Hazır mısın? Önden mi gireyim?
Ha, gir bakalım nasıl olacak. Arkayla inşallah aynı olur. Yani arkaları sanki doğru girmedi bana ama.
Kazamız mübarek olsun. Yol çalışmamızdan geriye kalan. Bir şey diyeceğim, önünde bir şey oldu. Bayağı kısa oldu, keşke. Öne baksana kameraya. Ay keşke öne almasaydık. Öne şuraya baksana. Bak bak. <laughs> Ya gitme.
Sen?
Düzelteceğim, ne olur sen.
Evet. Ama altı bu zaten kızım. Her yer böyle olacak.
Öyle mi?
Evet. Sen nasıl giriyorsun saatlerdir?
Öyle giriyor ama arkan çok uzundu o yüzden.
Öyle giriyorum.
Lan çok güzel bu.
Aynı 6 işte.
Saçını siyah boyamışız gibi oldu şu an.
<laughs> 6. Bu yani.
Hadi.
Ha. Aa, böyle mi giriyorsun sen?
Şimdi anladım. Böyle giriyor.
Ha. <laughs> Niye kesmedi belli oldu.
Ulan bu saçların... Ay Ege çok kısa.
Evet.
Çok...
Lan bu ne? Yolmuşlar gibi.
Bir şey diyeyim, önü çok çirkin. Ya keşke hiç ellemeseydik. Kısalttığım haliyle çok güzeldi. Bu makine çok tehlikeli oldu. Ağlama gel. Yapacak bir şey yok.
Yaptı. Devam et. Başladım işte.
Hoşuna gitmiş artık böyle gidin.
Bunu ister misin?
Zaten ağzına doğru ver.
Tamam. Oğlum seni askere yollayacağız. Bir şey diyeceğim, dur, küçük bir kısmı kaldı şu tepesi.
Hala bir aynen takıl.
Asker tıraşı bitti. Yakışıklı çocuğunu hale soktum bakın. Bitirdim çocuğu, bitirdim.
Bitirdim ya.
Yakışıklı. Ben sana dedim bu makineyle girmeyelim. Saçın gayet güzeldi. Makasla <gasps> biraz daha kısaltacaktım. Ya bu önü çok çirkin. Ben dedim.
Ama birazcık.
Ben de.
Kes bakalım. O şeyleri üstlerine.
Hiç saçını dedin ya seversen belki.
Ya.
Sakın ha bir daha böyle kısa yapma sakın. İlk defa bir videonun sonu hüzünlü bitti.
Bitti. <laughs>
Yani. Çekmeseydik keşke, çok mutsuzum yani. Üzüldüm ya. Gitti çocuk, ne yakışıklısın sen ya.
Ama saçım yok. <laughs>
Saçını ne güzel öne atıyordun. Bırak uzun kalsaydı keşke.
Olsun, içerik oldu sana da işte.
Ya ne içeriğine başlarım içeriğine. Beğendiyseniz ki sanmıyorum. <laughs> Beğendiyseniz beğenin. Eğer böyle içeriklerin gelmesini istiyorsanız, Ege'nin saçını daha çok keselim derseniz yorum atın.
Barış İbnesi beğenir sadece.
Beğenin. Aynen Barış beğenin. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Evde saç kesmeyin. <laughs> Bu da uyarım olsun.
Olur mu?
Görüşürüz. Bay bay.